Kader nasıl bir kader bu be abi? Kaderimiz var ya çok belli var. Kaderim adımız yazımıza baksana. Allah'ın yazısına karışamayız eyvallah. Sağ ol asarak. Ama böyle de kader olacaksa hiç olmasın daha iyi. Olmasın yani. Anımızdan kız da olsaydım daha iyi yatardım bari bol bol.
Sence ekonomi nasıl, durumlar nasıl bir öğrenci olarak?
Ya şu an zaten küçük bir ekonomik kriz var. Orası kesin yani. Doların yükselişidir, enflasyonun artışıdır falan. Ama yani fiyatların da yükselmesi evet biraz rahatsız etti. Toplumu da rahatsız etti. Açıkçası herkesi rahatsız etti. Ama yani bugünler de elbet geçer yani. Hani bu ülke durmadan bu şekilde devam etmez illaki.
Ama bu ülke böyle de sürerse Allah yardımcımız olsun.
Yani şimdi her ne kadar bir üst tabaka varsa bir de alt tabaka var. Yani bu her ülkede böyle. Ortada tabaka da var, aynen öyle. Orta tabaka kendini idare eder. Alt tabaka abinin dediği şekil çocuğu peşinden gider, o peşinden gider. Üst tabakada
Küçük bir pahalılık var dedin. Gerçekten senin için küçük bir pahalılık mı oldu?
yani küçük pahalılık mı derken
Ya bu zamlar. Dediğin küçük bir pahalılık var ortada ama.
yani sadece beni rahatsız eden araba fiyatları açıkçası ya. Onun haricinde yani her sene gelen zamlar yani. Her sene geliyor.
Biliyorsun benzin fiyatları da uçtu.
Ya benzin 20 lira oldu. Ben depomu 700 liraya fulliyordum. Şimdi 1100 liraya fulluyorum. Yapacak bir şey yok abi. Şimdi savaş çıktı orada Ukrayna'da, Rusya'da. Benzin nereden geliyor abi? Rusya'dan geliyor, Ukrayna'dan, oradan buradan geliyor. Yani normal bir şey yani abi. Savaş bittikten sonra düşer mi? Düşmez. Yani o konuda da hak veriyorum. Ülkede çıkan fiyatı ne zaman düşmüş ki şimdi düşsün? Düşmez abi. Brent petrol şu an 108 dolar. 150 dolarken de 20 liraydı. 108 dolarken de 20 lira. Düşmeyecek. Hani onu kabullenmek gerekiyor. Yani bundan sonra en baba olsa 17-18 lira olur. Abinin dediği şekilde 8-9 liradan buraya gelmiş ama alışacağız abi, yapacak bir şey yok yani. Bu ülkede yaşıyorsak hani kaçacak değiliz yani, bu vatanı terk edecek de değiliz. O yüzden yani normal abi, alışacağız. Yapacak bir şey yok.
Alış alışa mı diyor?
Alışa alışa abi. Yani kader abi bir yerden sonra da yani hani tamamen.
Kader bu abi bu. Kader nasıl bir kader bu be abi? Kaderimiz var ya çok belli var. Kaderim adımız yazımıza baksana. Allah'ın yazısına karışamayız eyvallah. Sağ ol asarak. Ama böyle de kader olacaksa hiç olmasın daha iyi. Olmasın yani. Anımızdan kız da olsaydım daha iyi yatardım bari bol bol. Yatardım bol bol be abi. Erkek olduğuma pişman oldum baksana. Akşam olunca odun yok, kömür yok, su yok, yemek yok, içmek yok. Nereden karşılayacağım bu şeyleri?
O zaman da sarhoşun biri alırdı bu sefer o zaman da kardeşini kalırdı.
He? Yo nereden karşılayacaksın? Hadi hani diyorsun ya. Alış.
Yaşındaydım, 16 yaşında ekmek yok idi, otu pişirdim yedim. Otu. Kazanda kaynattım, sıktım böyle yedim. Gel aşağı. Siz diyorsunuz ki her şey hazır olsun, yemek olsun, para olsun, yaşayalım. Yürü, git çalış ye.
Mecbur çalışıyorum amca.
O zaman niye şikayet edeyim abi?
Çalışmadan olmuyor. Ama bu hayat böyle değil.
Bana bak, siz var ya bu milleti çok oyuna getirirsiniz.
Evet.
Senin daha önce videonu yayınladım abim.
Ha, yayınladı gördüm. Siz bu milleti,
Kesmedim ben de. Hayır, ortalığı karıştırırsan ben seni niye yayınlayayım?
bir dakika, bu milletin hepsini vakti.
Ben seni yayınladım abi.
Dinle, her çeşit evde kazanı kaynıyor. Devlet para veriyor. Bak bugün de memurlara, doktorlara verdi. Allah devlete.
Bu abim yalan mı söylüyor?
Devletimiz amin nasıl? Devletimize boynumuz kıldan ince ama nasıl olacak böyle be abi? Hayat şartları çok pahalı oldu değil. He?
Şerefsiz ki anam ahırda samanlıkta doğurdu. Doktor yok idi.
O zaman şimdiki gençlerin hayatına bakacağım bak şimdi.
Bir dakika.
Bu gence sorsan bunun hayatı nasıl? Benim hayatım çok berbat.
Elektriği yakamıyorum diyor.
Abi elektriği değil, suyu yakamıyorum.
Çünkü yakamaz ki akşamları git meyhanelerde.
Suyu yakamıyorum. Doğru söylüyorum. Suyu. Neydi? He? Ne me?
Ha, bu değil, bunun için kıyaslamıyorum. Ha, meyhanelere git.
Beni bir dakika.
Konuşuyorsun.
Bak benim meyhaneyle işim olmaz. Tamam işime giderim yine ekmeğimi kazanırım ha.
Abi ben, bak benim kendim var ya, bu işten geldim işte. Sabahladım.
Ne iş yapıyorsun amca sen?
Sandalyede yattım.
Amca ne iş yapıyorsun sen?
Tasarımcı, çizimci.
He.
Yemin ederim sandalyenin üstünde uyudum. 4 tane işçi bir işi bıraktı.
Bak biz de kirli tespihçiyiz böyle bak kirli. Biliyorsun tespihi satıyorsun 20 milyona ne alacaksın? Ekmek mi alacaksın soğan mı alacaksın? Beni alacaksın 23 milyon şey olmuş. Söyle şunu bak LM olmuş. Ne olacak böyle hayatımız anlayamadım. Bu hayatımızdan ben çok endişeliyim abi ya.
Senin gündemin nasıl? Ne yapıyorsun?
Abicim ne elektriği buluyorum, ne suyu buluyorum, ne ekmeği bulabiliyoruz. Ne olacak böyle hayatımız? Size ben de sonra çekiyorsunuz bizi. Doğru mu abi şu an? Ya yayınlayacak. Anlat bakalım sen de bir şeyler anlat. Nasıl olacak yani bu hayat? Çok çocuktayız. Babamıza, Tayyip babamıza söylüyorum bizi hayatımızı düzeltin. O bizim babamız.
Dayıda dört tane daire var, ondan konuşuyor öyle.
Ha, evde zeytin yok bak evde ranga.
Hükümet iyi olsaydı İzmir, Ankara, İstanbul'u kaybetmezdi bir kere.
Ranga. Nasıl olacak?
İstanbul, Ankara, İzmir'i kaybetmezdi bu hükümet iyi olsaydı. İstanbul bitti, kaybettiğim zaman her şey biter dedi. Aynen de öyle olacak zaten.
Daha önce de AK Parti'ye mi verdiniz?